Rahmet İnsani Yardım Derneği olarak dünyanın çeşitli bölgelerinde yardım faaliyetleri yürütmekteyiz. Suriye Savaşı ile birlikte yanı başımızdaki komşu ülkemiz olması hasebiyle gerek Suriye'de bulunan savaş mağdurları, gerekse Suriye'den ülkemize göç eden mültecilerin sorunlarıyla da daha yakından ilgilenmeye başladık. Bu bağlamda gıdadan giyeceğe, kış yardımlarından Ramazan ve kurban yardımlarına varıncaya kadar halen yürütmekteyiz bu çalışmalarımızı. Yardım faaliyetlerini yürütürken barınma ve beslenme ile birlikte başka sorunların da olduğunu gözlemledik. Savaş sırasında ve sonrasında oluşan yıkım sebebiyle yakınlarını kaybetmeleri ve birçok kayıplarla karşı karşıya kalmaları sebebiyle travmalar oluştuğunu gördük. Acilen bu konunun ele alınması gerektiğini düşünerek yönetim kurulunda bir toplantı tertip ettik. Yönetim kurulu olarak Psikolojik Destek Projesi adını verdiğimiz bir programa start verdik. Bu program 18 ay boyunca devam etti. Terapi sonrasında bu kardeşlerimizin psikolojik sorunlarının çoğunlukla yoluna girdiğini, hayata daha olumlu ve umutlu baktıklarını gördük ve ciddi anlamda mesafe kat etmiş olduk. Tabii bu sahada batılı kuruluşların kendi amaçları çerçevesinde de bu tür çalışmalar yürüttüğünü gördük. Biz istiyoruz ki böylesine önemli bir çalışma bizim STK'larımıza, kuruluşlarımıza da örnek teşkil etsin. Mültecilerin özellikle bu tür travmalara karşı korunması amacıyla benzer programlar yapabilsinler. Yönetim kurulunda aldığımız bu kararların akabinde psikolojik destek projesini uygulayacak psikolog ekibimizi oluşturmanın çalışmalarına başladık ve ekibi oluşturduk. Projenin uygulanacağı Yayladağ mülteci kampları ile alakalı Yayladağ'daki Siraç Derneğimizle de irtibata geçip psikolojik destek projesi ekibimize projenin uygulanması için bir takım imkanlar oluşturduk. Bu anlamda Siraç Derneği'nin ciddi katkılarıyla karşılaştık. Kendilerine özellikle teşekkür ediyoruz.
Psikolojik ve sosyal destek projemizi 18 ay boyunca alanında uzman 5 psikologla yürüttük. 190 ailenin sorunlarını çözüme kavuşturduk. 2020 ve 2021 yıllarında gerçekleştirdiğimiz bu projeye 300 bin TL'yi aşkın bir bütçe kullanmış olduk. Tabii ki bu bütçemizi oluşturan bağışçılarımıza da özellikle teşekkür ediyoruz.
Burada yer alma sebebimiz Rahmet İnsani Yardım Derneği ve Siraç Derneği'nin ortak hazırlamış olduğu bir psikososyal destek projesi kapsamında buradayız biz. Burada 4 psikolog arkadaşla beraber başladık. 12 Haziran 2020'de ve 15 Ağustos 2021'de bitecek olan bir proje. Bu projenin diğer projelerden farklı olmasının sebebi projeyi 3 ayaklı şeklinde götürdük. Daha önceki projelerde genelde sadece çocuk üzerinden oluyordu psikolojik destek. Burada anneler, yani daha çok yetim çocuklar olduğu için anne ayağı var buranın ve evlilerde çift ayağı var ve çocuklar ayağı. Annelerin özellikle olma sebebi çocuklar iyileştiğinde anne sağlıklı olmadığında çocuk tekrar sıkıntı yaşayabiliyor. Ama anneleri toparladığımızda çocukların iyileşmesi daha kolay oluyor. Evet, ben hep söylüyorum mesleki hayatımda da, yani toplumda anneleri çok iyi sağlıklı hale getirdiğimizde toplum daha sağlıklı olacaktır. Arkadaşım aradı, Ayşem dedi bir proje var, burada yer almak ister misin? Nasıl bir proje dedim. Suriye sınırında dedi, yetim kampında işte psikososyal destek projesi dedi. Tamam dedim, ben bir aileme, çocuklarıma bir sorayım, ona göre konuşuruz. Onları aradım. Zaten onlar da şunu söyledi. Tabii ki dedi, senin mesleki olarak çok ciddi katkı sağlar. Üsküdar Üniversitesi'nde bir sempozyuma katılmıştım travma üzerine. Bu eğitimde özellikle Kilis'te davranış bilimlerinin yaptığı bir sunum vardı hocamızın. Kilis'teki bir projeydi. Oradaki iyileşme sürecini, ne kadar sağlıklı olduğunu, kişilerin, bireylere katkı sağlandığını. O gün şunu söylemiştim. Böyle bir proje olursa mutlaka yer almak isterim diye. Bunun üzerinden kısa bir zaman sonra böyle bir teklif gelince ve ailem de, çocuklarım da, işte eşim ve çocuklarım da destek verince bu projede yer almak istedim. Burada iki yetişkin psikoloğu olarak iki arkadaş çalışıyorduk. Toplamda 110 kişiye dokunduk ve onlardan ben kendim bireysel olarak 630 saat yaptım görüşme. Ve diğer arkadaşlar çocuk ve ergen olarak çalışıyor. Karı koca olarak çalışan arkadaşlarımız Talha Bey ve Ayşe Nur Hanım.
İlk sürecin başladığı dönemde, yani güven ilişkisi oluşuncaya kadar terapide çok ciddi bir zaman geçti. Çünkü kendilerinin en güvenli toprakları, en güvenli alanları bir anda çok güvensiz hale gelmişti devlet. O yüzden güvenli bağ kurma ilişkisi uzun bir dönem sürdü. Yani 4-5 ay tahmini bir süreç olarak. Daha sonrasında çok hızlı ilerleme oldu. O bağ, terapötik bağ kurunca. Buradaki dönütler, hocam biz işte şu alanda çok iyiyiz, şununla daha iyi olduk dedi. Özellikle mesela birkaç vakamda iyileşme olan alanlardan bir tanesi çok ağır bir şekilde bombayla yaralanarak o bombalanmada eşini kaybediyor. Daha sonra kendisi buraya yaralı olarak getiriyor. Eşi orada şehit oluyor. O nedenle orada onun ses hassasiyeti, kapalı alan ve karanlık korkusu vardı çok ciddi. Bunu yani EMDR tekniğini çalışarak kısa bir zamanda toparladık ve hep şunu söylüyor: hocam artık çok kaliteli uykularım var. Bu bizim için mesela çok keyifli bir şeydi mesleki olarak.